Merhaba arkadaşlar, Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran İmanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıvat birbirinden güzel, yepyeni kaleleri sizler için topladığım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda mutlaka görüşelim. İyi seyirler arkadaşlar.